Evet, başlayalım dostlar. Savaş Cümle Bitcoin son dakika videosundan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Klasik bir değerlendirme videosu, hızlı bir şekilde piyasada neler oluyor, neler bekleniyor. Başlıkta da söylediğim gibi Amerika ve Çin arasında gerçekleşecek olan kripto savaşını neden bekliyorum? Bitcoin nereden dönebilir ya da nereye kadar düşebilir? Hepsini konuşacağız ama öncesinde klasik bir hatırlatma yapalım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın dostlar. Kanala abone olup bildirimleri açtığınız takdirde hem kendinize hem de bana destek olmuş olacaksınız. Ve like butonuna da bastıysak hızlı bir şekilde başlayayım. Neden böyle bir başlık attım? Şimdi Amerika'da Trump başa geçtiğinde Çin hükümetine ambargolar başlayacak vergiler üzerinden. Trump borç limitinin iki bin yirmi dokuza kadar kaldırılmasını istiyor. Bunu da başaracaktır bence. E daha sonrasında gelecek olan vergi yükü Çin hükümetinin Amerikan şirketlerinin mallarına el koyması ya da çökmesini e, beklememize neden oluyor. E, ilerleyen süreçte Yuan'ın da değerinin düşecek olması. Çünkü ellerinde patlayan malları indirim yapıp tüm dünyaya satmaya çalışacaklar. E, Yuan'ın de- değersizleşmesi Asya'da ticaret savaşlarını başlatacak bir yandan. E, Trump'ın koyacağı vergiler enflasyonist baskıyı Amerika'da arttıracak. Zaten e, Fed buna önlem almaya çalışıyor. Trump'a önlem almaya çalışıyor başlığının adı altında. Aslında bu var. Her ne kadar bu beklense de yine de bir elli baz daha indirim yapılacağını da söylediler. E, Amerikan tahvillerinin bu süreçte son projeksiyonla birlikte yükselmeye devam etmesi, Amerikan hükümetinin de iki sekizden büyümeyi üç bire revize etmesi e, bu süreçte dolar endeksinin de artmaya devam etmesine neden oldu. Ki devam etmesi de bekleniliyor. Orada da çok bambaşka bir e, kaotik süreç başlayacak. Trump paranın Amerika'ya akmasını istiyor. Bunun için de Amerika'da mal satmak isteyenlere net olarak bir şey söylüyor. Diyor ki geleceksin burada fabrika açacaksın kardeşim, yani para burada dönecek. Çin bunu asla yapmayacaktır. Neden? Müttefiklerle problem yaşar Çin. E, dolar endeksinde yüz on beş seviyesi beklentisi ve dolar endeksinin yüz on beş seviyelerine gelmesi de tüm şirketleri batırır Amerika'da ve tüm dünyada. E, birçok şirketi zora sokar.
Ee, tabii A B D borç tavanını kaldırır ve Trump daha fazla borçlanırsa tahvillerin de artmaya devam etmesine ayrıyetten bir neden olacak. Amerikan tahvillerinin de sadece dolar endeksinin yüz on beş seviyelere gelmesi değil, aynı zamanda Amerikan tahvillerinin de yüzde beş üzerinde kalması dünya ekonomisinde büyük sallanma oluşturacaktır. Bu da riskten kaçışı tetikler. Bak buraya odaklanın. Yani dolar endeksinin yüz on beşlere ve tahvillerin yüzde altı seviyelerine ya da yüzde beşin üzerine gelmesi kar olarak net oluyor, net söylüyorum, riskten kaçışı tetikleyecek ve satış baskısı çok fazla olacak riskli varlıklarda. Adı üstünde riskten kaçış, yani riskli varlıkları terk et politikası devreye girecek. E peki her şey iki bin yirmi beş yılı içinde bu kadar negatif geçerse Bitcoin nasıl yükselecek? Çin bu ambargolardan kurtulmak için para dağıtacak. Çok fazla para dağıtacak. Şimdi bu para kriptoda gerçekleşen satışın belli seviyelere geldiğinde, yani o riskten kaçıştan kriptoda maalesef ki tokadı yediğinde belli bir geri çekilmede, belli bir düşüşte, oranın da neresi olduğunu teknik analizde söyleyeceğim şimdi size. Çin pazarında kripto alımı başlayacak. Şimdi A B D tekel olmak isterken Çin tarafından kriptoya girecek para karşısında hamle yapmak zorunda kalacak. Tabii bunların hepsi bir beklenti. Veriler değişirse benim de bütün beklentilerim değişir. Burada şöyle düşünün. Ee, işte bugün söylediğimizde yarının söyleyeceğimizin tutmama nedenini çok basit örnekleyeyim size. Takip ettiğiniz herhangi bir indikatörü düşünün. Saatlik bazda takip ettiğinizi düşünün. İlk altı saatte size beklentiyi long yönlü veyahut da alım yönlü verirken altı saat sonra gelen verilerle birlikte artık satman gerektiğini ya da shortlaman gerektiğini söylüyor, değil mi? İşte veri dediğimiz şey de böyle bir şey. Yani piyasaya düşecek her veri, oluşacak her potansiyel rakam, veri, beklenti veya haber benim gibi yorumcuların da oluşturduğu tezlerde hemen bir değişikliğe gitmesine ve buna göre pozisyon almasına neden oluyor. Sığ düşünmeyin arkadaşlar. Yani tüm dünya piyasasını takip edeceğiz. Gelen her türlü veriye reaksiyon gösterip buna göre pozisyon alacağız. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. A B D ve Çin arasında bir ekonomik krize gidiyoruz Trump'la birlikte. Bu bir gerçek. Fed de dediğim gibi buna önlem almaya çalışıyor, enflasyonun artmaması için. E, A B D bu krizi herkese para dağıtarak, e, çözmüştü zamanında bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani nasıl bir krizden bahsediyoruz.
Çin, Çin'de e, çok ciddi bir ipotek krizi var. Biz bunu Amerika'da da daha önce görmüştük bu ipotek krizlerini. Bu ipotek krizini Amerika hemen çat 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 para dağıtarak çözmüştü. Çin şu an bunu yapamıyor, o ayrı. Ama bunu yapmak zorunda kalacak Çin'de. E, gümrük vergileri Çin'den kaçacak sermayeyi büyütecek. Yani daha fazla sermaye kaybedecekler. E, bununla baş edebilmek için o para öyle ya da böyle dağıtılacak ve ipotekler kaldırılacak bir şekilde. E, Amerika ne yaptıysa Çin de bunu yapmak zorunda kalacak. Er ya da geç ki zaten alışkınız biliyorsunuz. Çin Amerika'nın kopyası gibi, önce Amerika yapıyor, öyle sonra Çin bir inat ediyor. Yok yok diyor, benim diyor Çin'im diyor. E, benim stratejim daha farklı diyor. Ondan sonra dönüyor dolaşıyor. En sonunda Çin Amerika'yı kopyalamak zorunda kalıyor. Bu ipotek krizinde de büyük ihtimal Çin yine Amerika'yı kopyalayacak ama o sürece kadar tabii birazcık piyasaların canını yakacaklar. iki bin yirmi beşe piyasaları bir sallayacaklar. Bu belli artık. Yani iki bin yirmi beşe girdikten sonra piyasaların bir kere daha sallanacağını bekliyorum. Kaçınılmaz da gözüküyor zaten. Ama bu süreci doğru yönetirsek, güzel yerden satarak ve daha güzel yerden alarak sepeti risklerden korumayı başarabilirsek çok büyük bir kazanç elde edebiliriz. Yani sancılı, beklemeli ve acılı bir süreç olacak ama biz alışkınız arkadaşlar. İşimiz bu, yıllardır alışkınız yani. Biz bu süreci Amerikan hisselerinde de yaşıyoruz. Borsa İstanbul'da hala da yaşıyoruz mesela. Ondan sonra altında çok uzun zaman yaşadık. Gümüşte bence hala daha yaşıyoruz. Kriptoda yıllardır yaşıyoruz. Yani yaptığımız birçok yatırımda, yeri geliyor toprakta ve emlakta bile yaptığımız yatırımlarda ki şu an mesela emlak piyasası yine aşırı durgun. Yaptığımız yatırımlarda bile yıllarca acı ve sancılı bir şekilde beklemeye geçiyoruz. Biz buna alışkınız. Sıkıntı yok. Doğru zaman geldiğinde e, hamlemizi yaparız. Ama siz nasıl yapacaksınız? Orasını ben bilmiyorum. Burada yapabileceğiniz tek şey kanala abone olup bizi takip etmeye devam etmek ve daha fazla ayrıcalıklar için de YouTube katıl üyesi olarak aramıza katılmanız. Şimdi gelelim on-chain verisine. Ee, ama on-chain verisinden önce bir şey göstermek istiyorum. Hani dedim ya size, doğru yerden satıp doğru yerden almamız lazım bu iki bin yirmi beşteki kaotik süreci atlatabilmek için diye. Şimdi benim planlamam şu şekilde. Teknik analiz Bitcoin'de yetmiş üç bin dolara kadar bir geri çekilişi gösteriyor. Bu teknik analizdeki yetmiş üç bin geri çekilişi olacak diye bir şey söylemiyorum. Bugün E T F'lerde ciddi alımlar görürüz. Tekrar kurumsal kripto camiasına yüklü alımlarla başlar veya Trump çıkar çok güzel bir tweet atar Bitcoin ile ilgili, bir anda piyasada yön değişebilir. Yani temel analizin ne getireceğini bilmek şu an güç. O yüzden de uyumadan, yemeden, içmeden, gezmeden, bu ofisten çıkmadan Dünya piyasasını takip ediyorum. Ama teknik analiz bana şunu söylüyor. Şimdi biliyorsunuz benim on-chain verilerinde en çok güvendiğim veri Bitcoin Realized Price dediğimiz bulut yön sistemi. Burada da sizlere en son Bitcoin acılı ve sancılı bir süreçte altmış binlerde sürünürken yetmiş üç altmış bin bandında demiştim ki bakın açık kırmızıdan açık kırmızıya ve turuncuya dönüyoruz. Bu büyük bir patlamanın işaretidir. Çok ciddi bir yükseliş gelecek, sabredin dedim. Ve daha sonrasında Bitcoin yüz sekiz bin dolara kadar yükseldi. Sabrımızın karşılığını aldık. Şimdi de bakın yine aynı bulut sisteminde açık turuncu seviyelere gelindiğinde gerçekleşmiş olan bir düzeltme var. Ve bu düzeltmeyi sürekli yapmış. Bakın burada da yapmış. Yine burada da yapmış. Bakın geçmişte yine burada da yapmış. Yani iki bin on üçten sonraki tüm bulut on-chain verisinde koyu turuncudan açık turuncuya geçerken piyasada satış dalgası gelmiş. Bu satış dalgası nasıl gelmiş biliyor musunuz? Eski yatırımcıdan gelmemiş. Yani cüzdanına iki yıl önce, üç yıl önce, beş yıl önce, on yıl önce Bitcoin almayı başarmış olanlardan gelmemiş. iki bin yirmi dört yılı içerisinde cüzdanına Bitcoin alanlar satmış. Aslında bugünkü düşüşün devam etmesine neden olacak olan olaylardan bir tanesi bu gibi gözüküyor. Yani genç yatırımcı sabredememiş, kazancı cebe koyabilmek için satmış. Özellikle şu anki, e, Fed toplantısı bu jeopolitik süreçler ve makroekonomik süreçlerden dolayı. Ama uzun vade yatırımcı hala da satmamış. Gelelim işin özetine. Bakın bu turuncu verilerdeki düzeltmenin ortalaması yüzde otuz üçe denk geliyor. Hiç şaşmamış, hep yüzde otuz üçlük bir düzeltme yapmış. Bu yüzde otuz üçlük düzeltme bizim Fibonacci destek noktamız, daha önce kırdığımız ana direnç olan bir hattına tekrar test etmemiz anlamına geliyor. Ki biz bu testi daha önce hiç yapmadık. Yani biz altı Kasım iki bin yirmi dörtte Fibonacci sıfır bir hattını kırdığımız günden beri, bakın ekranda işaretledim. Bir daha buranın hiç testini yapmamışız arkadaşlar. Yani bir backtest gelmemiş. Retest gelmemiş. Doğal olarak da şu an gözüken eğer yüzde otuz üçlük bir geri çekilme gerçekleşecek ise yetmiş üç bin dokuz yüz altmış dokuz doların testinin doğru bir dip seviye olduğunu görüyorum. Ki bu öyle bir anda gelmeyecektir. Belli tepki yükselişleriyle gelecek. Yani yok canım düşmüyoruz yetmiş üçe diyeceğiz. Bir kendimizi seksen dokuzlarda belki seksen beşlerde göreceğiz. Ardından yeniden böyle doksan beşlere atan bir Bitcoin göreceğiz. doksan ikilere, doksan beşlere. Sonra bir daha böyle seksenlere kadar çakılan, sonra yine doksanlara, seksen sekizlere gelen ve en sonunda yetmiş üç deneyen böyle sancılı, sıkıntılı bir süreç bu. Tekrar söylüyorum, bu süreç illa olacak diye bir şey yok. Henüz elimdeki Bitcoin'leri satmadım. Altcoin'lerin hiçbirini satmıyorum zaten. Altcoin'leri ben Mart ayında satacağım. Kafaya koydum. Ee, gerçi Ee, makroekonomik verilerde değişiklikler gerçekleşirse eğer, o zaman elimdeki altcoin'leri de satarım. Hala daha hepsinden kârdayım. Ama şimdilik altcoin'leri ilgilendiren bir sürecin olmaması benim de altcoin'ler tarafında Mart planlamama sadık kalmamı sağlıyor. Ama Bitcoin için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü Bitcoin'i trade etmek istiyorum. Elimde yüklü Bitcoin olduğu için, yani portföyümün yüzde ellisi Bitcoin olduğu için daha doğru bir cümle olacak. Doğal olarak bunu trade etmek istiyorum. Şimdi bu süreçte şöyle ekranı büyüterek sizlere göstereyim. Bakın ben bir süper trend sistemi kullanıyorum. Aslında bu sistemin sadece günlükte satarken veya alırken kullandığım bir sistem bu benim. Ee, genelde sata döndüğünde sattığım, ala döndüğünde de aldığım bir sistem. Hatta haftalıkta uzun vadede çok daha iyi çalıştığını bildiğim bir sistem. Ee, ama çok geç kaldırıyor tabii satmak için. Şimdi burada R S I tarafında bir rahatlama geldi. Evet, benim indikatörlerimde de neredeyse rahatlama geldi diyebilirim ama ana indikatörüm daha yeni düşüş sinyalini veriyor. Eğer burada benim ana indikatörümde şu kırmızı kesik çizgileri patlatırsa aşağı yönlü, e, düşüşün bir anda seksen dokuz bin dolarlara kadar gelebileceğini söylüyor bana şu an. Yine de ben kendi bazımda takip ettiğim sistemlerim üzerinde bir dönüş sinyali, yani sata dönen bir sinyal görmedim. Ama süper trende bağlı kalacağım burada. Eğer süper trend üstten bir kırmızı hale açıp sata dönerse, tamam mı, burada sell işaretini görürsem Bitcoin'lerimi satmayı planlıyorum. İşte burada Bitcoin'leri sattıktan sonra takip edeceğim iki tane şey var. Birincisi, kanalın altyapısındaki destekten dönebilecek mi? Yani seksen dokuzlardan dönebilecek mi? Dönebilirse buradan, dönemediğini görürsem, hala da satın devam ettiğini görürsem hiç bulaşmadan yetmiş üç bin dolarlara kadar, daha doğrusu yetmiş dört bin dolara kadar Bitcoin'i almamayı ve yetmiş dört bin dolarda daha fazla adet arttırarak aynı parayla daha çok fazla Bitcoin'e sahip olmayı planlıyorum. Tabii bu sadece bir plan, beklenti değil, olabilecek bir öngörü. Ee, beklentim değil bu arada. Bak bunu net olarak söyleyeyim. Bitcoin yetmiş üç bine düşecek, böyle bekliyorum demiyorum. Süreç içerisinde bir değişkenlik görmezsek eğer bu bekleniliyor ya da böyle olabilir diyorum şimdilik. Burada da zaten düşen trendi kırdık. dört saatlikte kısa vadede kanal içerisindeki trendi. Şu an trendin retesti yapılıyor. Başarılı olabilirse burada da zaten E, süper trendin üst kanalı denenecek yüz iki bin dolar civarı. Bunu da WhatsApp grubuna paylaştım. Yani short ısı haritalarını gönderdim. Isı haritalarındaki tepe short pozisyonları ve dipten açılan long pozisyonların seviyelerini verdim. WhatsApp grubunda iki tane farklı ısı haritasını paylaştım. Onlardan bir tanesi de burada hatta. E, bakın burada hemen üst bantta yüz beş ve yüz iki bandında ciddi bir short pozisyon var. Alt tarafta da doksan iki bin yüz elli ile doksan bin bandında bir e, long pozisyon birikintisi var. E, gerçi buranın büyük bir bölümü alındı. Artık doksan iki bin kaldı. doksan bin ile doksan iki bin bölümü kaldı. Hani buraya kadar sarkar, sarkar mı bunu göreceğiz birlikte. Ama yukarıda en büyük short pozisyon birikintisi doksan iki ve doksan beş bandında ki zaten doksan iki testi gelirse doksan beşteki e, short pozisyonlarında otomatik olarak panikle kapatılacağını düşünüyorum. Şimdilik Bitcoin cephesinde beklentilerim bunlar. Ben hala kripto tarafında pozitifim. Bulut sisteminde zaten pozitifim. Boğa bitmedi. Onu söyleyeyim. Bu tarz düzeltmelere biz çok alışkınız. Yıllardır bu piyasadayız ve böyle düzeltmeleri belki yüzlerce kez gördük. O yüzden sinir stresimiz çok daha dayanıklı. Ama yeni giren yatırımcı bunu kaldıramıyorsanız eğer telefonlarınıza veya bilgisayarlarınıza çok bakmayın. Ya da doğru yerlere stop atın. Stop olduktan sonra yeni bir alım emri atıp bekleyin. Ee, çok fazla piyasayla haşır neşir olmayın. Yoksa çok büyük hatalı satışlar ya da hatalı alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Dün gece benim alarmım öttü. Bitcoin dominansı tekrar altmışa geldi. Ben zaten size altmışa geleceğini söylemiştim. Bitcoin dominansı altmışa geldiğinde de Bitcoin'in doksan iki bin iki yüz kırk iki doları gör-, dolarlarda olduğunu gördük. Tether dominansında da her zaman size şunu söyledim. yüzde dört on üçün altında kalan bir Bitcoin, pardon üzerinde kalan bir Tether dominansı Bitcoin'in yüz bin dolar altında fiyatlanmasına neden olur diye konuşmuştuk. Orada da para çıkışları yüzde dört altmış bire kadar geldi ama sonrasında içeriye para girişleri gördük. E T F tarafında para çıkışları var. Bu biraz beni mutsuz etse de yani iki günde ortalama bir milyar dolara yakın bir para çıkışı geldi E T F'lerde Bitcoin tarafında. Yine de bu para çıkışının e, çok az bir bölümünün BlackRock'tan geldiğini, e, genelde büyük bölümünün yine Grayscale'den Bitcoin odaklı kağıtlardan geldiğini ve Fidelity tarafından geldiğini gördük. E, dünkü çıkışlarda ARK Invest'in de çıkışı biraz fazlaydı. Dün ama altı yüz elli yedi milyon dolar civarı bir çıkış vardı. BlackRock'ta hiç yoktu neredeyse. E, daha doğrusu ayın on dokuzundan bahsediyorum. Dünse BlackRock'ta da çıkış geldi yetmiş iki milyon dolarlık ama e, düne kadar BlackRock neredeyse hiç çıkış yapmadı. Bakın bir önceki çıkış çok daha fazla, gördünüz mü burada? Yani büyük bir çıkış burada görebiliyorsunuz.
altı yüz seksen milyon dolarlık bir çıkış. İki günde nereden baksanız bir milyar dolara yakın bir çıkış geldi. E T F tarafından bu çıkışlar çok önemli değil. Kurumsallar almaya devam edecektir. Onlar da düzeltmede doğru bir yeri bekliyor diye düşünüyorum. Şimdi gelelim videonun altında yorum olarak sorduğunuz, bakılmasını istediğiniz beş tane altcoin'e. Yine bu videonun altında da yorum olarak şu coin'e bakar mısın diye sorduğunuz beş altcoin'e sizler için bakıyor olacağız. En son videonun altına sorulan coin'lerde Levent abi bana beş tanesini atmış. Bunlardan bir tanesi E O S'muş. Bakın E O S günlükte satı vermiş bende. Görüyor musunuz? Satı verdiği mum da şu kırmızı mummuş. Yani kırıldığı yer bir sıfır iki yüz yirmi beşte artık sistem demiş ki kardeşim bunu sat. Yani çıkart elinden, düşüyoruz demiş. Şimdi yirmi dört saat canlı yayına da bu sistemi koydum bu arada. Yalnız yirmi dört saat canlı yayındakilerden özel ricamdır. Sakın burada gelen buy veya sell sinyaline bakarak işleme girmeyin lütfen. Sadece trendi görün yeter. Onun harici indikatör sistemine ayak uydurun. Saatlikte bu buy sell çok kötü çalışır. Çok ciddi patlarsınız futures'ta. Ha, spot'ta patlatmaz sizi. Spot'ta rahat edersiniz ama futures tarafında patlatır, onu söyleyeyim. Ee, şimdi burada sat geldikten sonra E O S gelmiş. Neredeyse yirmi üç altı desteğini denemiş değil mi? Aynen yirmi üç altı desteğini bile kırmış hatta burada. sıfır yetmiş altılara kadar, ardından da toparlanmış otuz sekiz iki bölgesinde. Şunun ayarını bir düzeltelim hemen. Hepiniz görebilin. Ben de daha fazla geriye gitmeyeyim. Şimdi burada sat daha yeni gelmiş. E O S tarafında yetmiş altı on sekiz bir destek, seksen iki sıfır üç ise bir direnç görevi görüyor. seksen iki üzerinde kaldığı sürece satmaya değmez. Yani seksen iki üzerinde kaldığı sürece sepette olmalı bence, yükseliş yönlü gider ama seksen ikinin altında elden çıkarmak gerekir. Çünkü burada deneyeceği yer yetmiş altı on sekiz ve altmış altı yetmiş üç olabilir. E O S'ta bu iki bölge çok güzel bir alım fırsatı oluşturur. Ha, ben olsam ne yaparım? Eğer elimde hiç E O S yoksa veya sattıysam, ki benim E O S'larım duruyor. İşte parayı bölerim abi dörde. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde otuz buradan üç kademe alırım abicim. Ondan sonra kalan yüzde yirmimi asla ama asla almam. Bakın bunu her zaman nakitte tutarım. Çünkü olası bir daha derin düşüşte ekleme yap- yapacak bir param olmalı. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte böyle bir yol izleyebilirdim. E O S da zaten bir otuz bir ilk direnç bölgesini kırdı. Çok da güzel fiyatlandı bir elli altılara kadar. Daha sonrasında da şu an Bitcoin ile birlikte piyasaya meydan okuyamayan bir Bitcoin şey E O S görüyoruz. İkinci sorulan altcoin videonun altına, sizler de videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Rez'miş. Rez de günlükte sat sinyalini oluşturan coinlerden bir tanesi olmuş. Rez tarafında hemen şöyle bir Teknik analiz için. Burada trend temelli Fibo atabilir miyiz? Aslında atabilirmişiz. Dip, tepe bir sonra ama sonraki tepenin şeyi yok. O yüzden atma şansımız yok. Bakın buradaki Fibonacci'yi tek Fibonacci olarak buradan buraya alamazsınız. Bu hata yaptırır size. Tamam mı? Burada alacağınız iki Fibonacci hattınız birden olmalı. Yani birincisi kalacak bu ana Fibo diye. İkincisi minor bir Fibo atacaksınız buraya. Tam araya. Yine aynı dip, dip değişmiyor. Bu bölge. Bir sonraki tepem burası. Şöyle atacaksınız. Yani iki tane Fibo hattı kullanacaksınız. Bunlar da size order blok kanalları oluşturacak. Bakın şimdi. Kanal bir çıktı ortaya. Burası rezin. En ciddi satış yediği yermiş. Kanal olarak. Nereye denk geliyor? yetmiş yedi seksen dört bandı. Yani rezin diplerden denemesi beklenen ilk bölge burası. Rezin sepette olmaması gereken destek noktası ise elli beş elli altı. Yani şurayı kaybettiği andan itibaren rezi sepetten satman gerekiyor. Bunu taşımaman gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Rezin kademeli olarak toplanabileceği bölgelerse otuz üç on altı ile dokuz yüz üç. Yani otuz üç on altı belki bir kademe, işte dokuz yüz üç ikinci kademe, yüzde elli toplarsın, yüzde elli de nakit bırakırsın ne olacağını bilemediğin için. Mesela Rez'de kanallar peş peşe açık. Bakın burada ikinci satış kanalı var Rez'de. Bunu istiyorsanız Rez sahipleri kopyalayabilir kendine. Burada da çok daha büyük bir yükselişin, kurumsal yatırımcının veyahut da daha büyük para babalarının ilgisini çekebilecek ana hat var. Yani eğer burada da satış yemiyorsa yüz yedi ve yüz on dokuz bandında, yüz on dokuz ve yüz otuz üzerinde kalmayı başaran bir rez çok daha fazla yatırımcının ilgisini çekip bir anda sert bir şekilde sıfır, on altı ve on sekizlere kadar kafa kaldırabilir. Bunun da geçmişini bakın şurada göstermiş zaten. Destek olarak kullanmış. Tak gelmiş buraya vurmuş, tak gelmiş buraya vurmuş. İki kafayı birden almış, yatırımcıya parasını kazanmış, doğru yerden sattırıp göndermiş. Şu şekilde bir Fibo hattı atarak bu tarz projelerde bütün kanal hatlarını ortaya çıkartabilirsiniz. Hem bütün destek dirençleri de yakalamış olabilirsiniz. Bir diğer sorulan proje Pepe'ymiş. Pepe'ye de bakalım hemen. Pepe'de neler oluyor? Şimdi Pepe'de sat veren altcoin'lerden bir tanesi olmuş. Kendisi e, dün Filmum'da artık satışını Süper Trend'de onaylamış. E, geri çekilmesinde destek noktasında test etmiş. Gelmiş on altı sıfır dört desteğini test etmiş. Genelde sat geldikten sonra bu projeler ufaktan bir süper trendin üst kanal bandına doğru hareketler yapar ama burada kanal bandı o kadar yukarıda kalmış ki bunu yapması pek kolay gözükmüyor Pepe'nin. Yani Bitcoin'in tekrar yüz bin dolar üzerinde fan fiyatlanması lazım şu hareketi yapabilmesi için.
Burada Pepe'de çok kritik bir destek noktası var. O da on altı sıfır dört. Bunu kaybettiği takdirde Pepe'nin alt kısmı çok boş. Yani burada çok daha büyük panik satışlarıyla Pepe'nin tekrar dokuz yüz seksenlere seksen sekizlere kadar çöktüğüne tanık olabilirsiniz. Hemen bu bölgede sizin için de bir destek ve direnç belirlemek adına bir hat çizmiş olayım. Bakın bütün hat burada var. Ee, on sekiz sıfır iki direnciniz, on altı sıfır dört ve on beş elli dokuz desteğiniz. Şurası zaten kaybedildiği andan itibaren panik satışının yoğunlaşabileceği panik kanalı diyelim buraya. Şöyle panik kanalı. İşte on beş elli dokuz, on altı sıfır dört altında günlük mum geldiği zaman ciddi bir panik dalgası oluşturulabilir. Orada geri çekileceği ikinci bant on iki elli yedi, kaybettiği anda dokuz yüz seksen sekiz olarak gözüküyor. Dirençler on iki sıfır sekiz, yirmi kırk altı ve yirmi üç doksan üç olarak karşınıza çıkıyor. Bir diğer sorduğunuz proje Shiba. Şimdi Shiba tarafında orada da satı görüyoruz. Yine birçok altcoin'de gördüğümüz gibi destekler hemen çat çat kaybedilmiş. Şurada bir tutunmaya çalışmış ama daha sonra kaybedip bir de ardından retest gelmiş kendisinde. on yedi doksan dört bunun destek bölgesi. on yedi doksan dört testini yapamadığını görüyoruz. Şimdi burada son hat üzerinden bir tane çekelim bakalım. Ne olmuş, nereye gitmişiz diye. Son dip buymuş. Sonraki tepe bunu kırmış. Sonra dip bu olmuş. Gerçi bu burayı alabilmiş mi? Şurayı alamamış. Ya da biz direkt ana hat çekelim. Ana hattı bulalım. Hiç uğraşmayalım trend temelliyle. Şöyle ana hattı bulduğumda da zaten bütün sistem çıkacaktır ortaya. Bak burada defalarca kez iğneler kurulmuş. Mesela altmış bir sekize görüyor musunuz? Burada da gelmiş işte otuz sekiz ikiyi denemiş. on dört doksan sekiz olarak üzerinde kapatmış. Şu anda da direnç deniyor. yirmi iki on dört direnç üzerinde kalırsa yirmi dört sekseni dener. Altında kalırsa on dokuz kırk sekizi deneyecek. on dokuz kırk sekizi kaybederse on yedi doksan, on altı on sekiz olarak düşüş devam edecektir Shiba tarafında. Belki kademeli olarak denenebilecek yerler gene işte yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde otuz şeklinde yüzde elliyi buraya bölerek yüzde yirmiyi asla içeri koymayıp nakit olarak tutarak parayı bu şekilde bölebilirsiniz. Ve son olarak Doge sorulmuş. Ne kadar çok shitcoin sormuşsunuz ya. Meme token sormuşsunuz full. Dogecoin otuz bir dört yüz on üç kanalında kaldı. Bak şu kanal benim için çok önemli bir kanal aslında Dogecoin'de. Hemen sizin için de çizeyim. Çünkü burayı kaybettiği takdirde Doge'da panik satışları bekliyorum. Elon Musk'ın da müdahale etmesini bekliyorum bu arada şu an kanalın altına gittiğinde. Şu kanal çok önemli bir kanal Dogecoin'de. Ee, yirmi yirmi sekiz üç yüz elli ile otuz bir dört yüz on üç arası. Şu iki ara. Bu aranın altında kapanışlar yirmi bir üç yüze kadar ve hatta on sekizlere kadar Dogecoin'i düşürecektir. Burayı kaybetmediği takdirde de direnç olarak deneyeceği iki tane yer var. Birisi otuz yedi yüz on altı, diğeri otuz dokuz beş yüz seksen üç olarak gözüküyor. Onu da söylemiş olalım. Evet. Videonun altında sorduğunuz bütün altcoin'lere bakmış olduk. Bitcoin ile ilgili söylemem gereken her şeyi sizlerle paylaştım. Ve yine aynı şekilde makroekonomik verilerle, Fed ile ilgili, Çin'le ilgili söylemem gereken her şeyi de söylemiş oldum. Yani temel analiz tarafında detaylı bir şekilde anlattığıma inanıyorum. Daha fazla ayrıcalıklar için YouTube katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Benden bu kadar, güzel bir hafta sonu diliyorum. Lütfen canınızı sıkmayın. Bu günlerin çok daha güzel günlerini yaşayacağız. Bence bu hala da bitmedi. Ben de hiçbir şeyimi henüz satmış değilim. Sizleri gönülden seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.